Eyzu Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam ra. Kitabun hukmet ayati husu mefusilet min ledun hakimin habir. Ella tabudu illallah inne lekum min ve beşirim Ve nestafiru rabbikum sume tubu ilayhi yumetukum metana senen ilayecelin müsemme ve yuti kullezi fadlini fadle ve in tevelle fe inne hafu aleykum azabe yemin kebirim İlla Allahi mecii ve hu ala kulli şeyin kadir. <laughs> Ela innehum yesnuna sudurahum li yastafiyu min. Ela hine yastafiyune siya ve hum yalemu ma yusirrun ve ma yulinun. İnnehu alimun bi zati sudur. <laughs> Ema min fil azzi illa ala Allahi ve yalemu mustakarruha ve mustadiha. Kullun fi kitabim mübinim. Ve huvelle zaleka semavati ve lazda fi site ve kane aşuhu alel mayili yeblü ve küme küm ahsenu amellem. Ve leyni kulte inne küm mebusune min badil mevti leykulenne lezine keferu in haza illa sihrun mübinim. Ve leyni harna anhumul azabe ila ümmetin madudeti leykulunne ma yahbisuh. Ela yeme yetim leyse masrufen anhum ma kanu bihi yesteziyun. insane minna rahmeten sümme nezyane hamin innehu le yevusun kefur. <laughs> ve leyne zaknahu nama aybade darra emesetü leykulenne zehebe siyyatü annim innehu le ferihun fehur. İlle lezine sabiru aminu salihat ulaike lehum mafiratü ve ecun kebirim. Feleyalleke tarikum ba'de ma yuhayleke ve dayikum bi sadruke yekulu levla unzila alayhi kenzun evcaye meyahu melek inne ma ente nezir <laughs> vallahu ala kulli şeyin vekil Em yekulu neftera kul fetu bi ashrim suverin mislihi müfteriyati ve du men istetatu min dunillahi in kuntum sadikin Fe illem yesteci bu leküm enne menzile bilillahi ve illa ilahi illahu fe len tüm muslimun men kana yuridu hayat dunya ve zinete an ve fi lehim amalehum fiha ve fiha la yubhasun ulayke lezine fil ahireti ilen ve habitem asanevum fiha ve batulun makanu yamelun Efemen men kane ala Rabbi min ve yetluhu şahidu minhu ve min kablihi kitabı Musa imame ve rahme. Ülâke yubminûne bih ve men yekfur bihi minel asabi fennâri mevâdû. Fela çeku fi miryetin minhu innehu lakum irrabbike ve lakinne ihseren nâsi Ve men azlemû min men iftere ala Allahi keziba Ülâke yurazûne ala rabbihim ve yekulü leşâdû hayulâillezine kezdevû ala rabbihim. Ela lanetullahi alez zalimin ellezine yesudduna sebilillahi ve yebgune hayi ve cem ve hum bil ahireti hum kafirun Ulaike yekunu mucizine fil ve ma kane lehum min dunillahi min yudafu lehum lazabı ma kanu yestetiyun ve ma kanu yubserun Ülâikel lezîne asîru enfüsehüm ve dalle anhum makânû la Lâ cerâme ennehum fil âhiretihim el âhserûn. İnnel lezîne âmenû ve amilüs sâlihâti ve ahbetû ilâ rabbihim ülâike sâbül Meselül ferikâni kel ama vel esâmi vel ve semîğ. El istevi yani mesela felâ tezekkerûn. Öyle kader <Sessizlik> selna nuhan ila kamihi inni leküm nezirum mübinim. Ella du ila Allah inni hafu aleyküm azabe min elimim. Fekal el meleyü lezine keferu min kamihi manerake illa beşeran mislena ve maneraket tebeyake ile lezine el merazilüne vadiye rayiğı ve manerâ leküm aleyna min fadlin bel nezdun nüküm Kale ya kamiye raitu min kuntu ala beyneti min rabbi ve atani rahmete min indihi fe aleyküm en ha ve entüm leha karihun. Ve ya kamila eselüküm aleyhim ala ine cüce illa ala ve maine ine bitari dillezine amenü inehum mülaku rabbihim ve lakin edaküm kammen tecelünüm ve kavmi men yensuruni min Allah in tarastuhum fe la tezekkerun ve la yekulu lekum ve la alemul gaybe ve la inni meleku ve la lillezine le yutiyehumullah hayra Allahu alemi bima fi enfusihim inni izellemin ezzalimin قال يا نوح قد جدلت نفسك سرت جدالنا فتنا Kale amin. Kale inne ma yetikum bihillahi inşaye ve ma entüm bi mucizin. Ve la yenfeu hukm nusay in rastu en ense in kana Allah yurizu eyyubi Ve rabbukum ve ileyhi turceun. Em yekulu neftera kulin neftera tuhu fe ucrami ve neberi min ma tucimun. Ve uhiye ila nuhin ennehu le min kamika kamike illa men kat amene felatet te ismi makanu yef ve sneil fulke bi ve vahine ve la tuatib ne zalemu innehum ve yasneil fulke ve kullema mer alehi meleyun min kamih kâle min kale intesaru min nafi inna nesaru minkum Fesefet alemun emeyyetihi azabı yusihi ve yehullu aleyhi mukiyimim. Hatta izâ câye ve faratten nûrû kunne ahmel fiyâ min kullin zevcen ve ehleke illâ men sebek aleyhil kavlu ve men amenim ve mâ âmene meyâhu illâ kalîli ve kalerkebu fiyâ bismillâhi mecrâhâ ve mürsâhâ. İnne rabbike leghafurur rahim ve yeteci bihim fi mevcinin kelcibali ve nadanu nubnehu ve kana fi mazili. Ya bunayyer kema ana ve la tekun me'al kafirin. Qales aviyla cebeli yasimuni minel mer. Qala lasim aliyem min emrillahi illa merrahim Ve halebe nehum el mevcu min el وكيل يا أرض بْلَعِي ماي ويا سماو أكليغي وغيد الماو وكوديا الأمرو و على الجودي وكيل بودا للكامي الظالمين ونعاد نهر ربه فكال رَبِّ إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكيم ملو Kale ya Nuh innahu leysemine ehlik innehu amelu gayrusalihin fela tesallim aleyse leke biilmi inni azuken tekun el cahilin kale rabbi inni azu bike ne seleke maleyse biilmi ve illa tafilli ve terhamni eku el hasirin kile ya Nuhu bit biselamin minna ve berekatun aleyke ve ala ümmemin memat ve ümmemin rahmeti hum semeymesuhum min azabun elimin Telikeminen beyli gaybın uhiha ilek mahkum tetalen uhay ente ve laqa mükem in kabli haza fasbiri in elahu betel ilmu çeynim ve ila adineh umdu kal ya kamullahu emalek minllahin gayru ve in entum illam mufterrun ve yakam illahi seru gumalihi ecra in ecra illa lillez fetrani fela takallun ve yakam estafiru rabbekum smetu bihi vesile sema aleikum midra ve yezidkum kuvvetehni ila kuvveti ve la tetevellem mücriminim. Kalu ya hüdü ma ditena bi beyineti ve ma nahnu bi tariki alihetine an kavlike ve ma nahnu leke bi müminenim. İnne kulu illa terake ba'du alihetine bi suyuhu kale inni uşidullah ve şedü enni beriyum min ma tuşikunum. Min dunhi fekidunni cemiyani sümme İnne tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbi kümme betin dabbetin illahi ve ahizu minasiyetihem. İnne rabbi ala sıratin müsteqim. Fe in tevelle fe katebla tüküm ma ursiltu bihi leyküm ve estahlifu rabbi kammen gayreküm. Ve la tedurunnehu şey'a inne rabbi ala kulli şeyini hafizdim. Öyle maçay emruna ne cene ve lezine amenü bir rahmetin minna ve ne cene hü galizim. Ve tilke adun cehadu bi ve asav rusulehu ve anidim. Ve ve yemel kıyame helâ inne âdeni keferu rabbehüm. Elâ budelli ve ila semude ahum salihak kale ya kamudullah malekum illahi gayru ve enşeyküm min el ve stamiru aküm fiya bu ile hin rabbi karibun mucib kalu ya salihu kat kun te fina mercuven kable haza eten hana ma yabudu aba ünem ve inne nale fi şekim mimma tedurna ilehi muribim Kale ya kavmi rayetü <laughs> min künçü alâ Rabbi ve atani min rahmetene fe meyyensirûni min Allah yine saytuhu fe mâ tezidûneni gayre <laughs> Veya Ve ya kavmi hazine katullahu ayeten fe zeruha çekul ve la temessuhem bisuyeni fe yahuz lekim azabim karibim. Fe akaruha fe kale temetehu fi dâriküm selâsete eyyem zâlike gayru Felemma ca'e emruna neceyna saliha <Sessizlik> ve lezina amenu meahu bi rahmeti minna ve min hizzi yemiz. ve rabbeke vel yolu aziz. Ve hazel lezina zalemu sayhatu fe asbehu fi diyarihim casimin. Kellem yani fiha ela ne semude keferu rabbihim ela budel semud. Ve lekat <Sessizlik> cayet Rüsvulu İbrahim'e bil büşrak halü selam'e kalı selam'e femalebi sen cayebi iclin hanizi. zin. Felim maray ediyem lattesi lü ilehine ki rahim ve cemini mahiye kalı lattihaf innaursi na ilaka milut ve miraytuhu kaimetün fedahket febeşir neha biyisa ka ve mirayi isa kayakum. Kalet ya veleta elizu ve ne acizü ve hazabali şey ne hazale şeyyun acibim. Kalu ete etacibine min emrillahi rahmetullah ve berekatühü aleyküm ehlel beyt. İnnehu amidun mecid. Felem mazhebe ani İbrahim ravu ve cetul büşra yucadiluna fi kamilut. İnne İbrahim el halimun evvahun ya İbrahim ve Ariz an inne Rabbik ve inne hümatihim azabun gayrü merdudum. Ve lemma cayet rüsulün el bihim ve dakabihim zerra ve kale ve cayehu kavmihi yuhravun eylehi ve min kablu kanu ya meylun esseyyat kale ya kami havilahi benati hünne atyeru leküm fetekullahi ve la tusuni fidayfi eleyse minikum raculü raşidim kalu lekad alim temalina fi benatike min hak ve inneke le talemü manur izdi kale levenneli biküm kuvvete nevavi ila rukni şedidim Kalu yâ lutu inna rusulü rabbike le yesulü leke fe bi ehlike bi min elleyli ve la yeltefit min küme hadun illem rayetek. İnne hu nusibu ha ma esabehüm inne mevude hu eleyse subu bi karibim. Felemma cae emruna cehelne aliyeha safileha ve emtarne aliyeha ucaretem min sicilin mendudu müsevvmeten inde rabbik ve mahiye min zalimi ne bi be ve ilame diyene azim şu ayba kale ya kam min lahi gayru ve la tenkusul mikale vel mizane inne rakum bi hayri ve inne haf aleikum azab min muhit ve ya kam eful mikale vel mizane bil gıstı ve la tebe sunnasi eşyahum ve la tasef filazim sidinim Bekayyetullahi ve ayrül leküm en mü'minini ve ma ene Bir bi hafizi. Kalu ya ve salatu ke temuru ke ma yabudu abayuna ve nefale fi envaline ma neşeğı. İnneke le entel alimur raşidim. Kale ya kami min küntü Rabbi ve razakani min hurizkana sena ve ma urizu en yuhalifeküm illa ma in ile ıslaha al-islaha mestecat ve ma tefiki illa billah alayhi tevekkeltu ve ileyhi unibi ve ya kamilla yecmenneküm şikakı eyvesi ve kim mislim aysa ve kamil nuhu ne kamil hudi ne kamil ve ma kamilutin minkum bi ve bi be aydi ve stafiru rabbikum summetu inne ve Kalu ya şu aybü manefkahu kesiren mimma tekolu ve inna lene rake fina Ve levla rahtu kelle ve ma ente aleyna bi azizi. Kale ya kamiye rahtî eyazu aleyküm minallah ve teastümühü ve reyküm zıhriyya inne rabbi bimâ tamelune muhit. Veya kamil mü ala mekaneti hümün namiyli sefet alemin emniyeti Hz Yusif ve menhü ekazibi ve tek bu ini mehakum bırakibi ve lemajay emruna ne cina şuaybi ve lezine amen mehahı bir rahmetin mina ve hasti lezine zalemü sayyatu fi asbehu fidyarihim cahimyinim kellemiyan fiha elabu delim edine kema bey ve leka derselna bi hayatine, ve sultanin mübin ila firavne ve meleyhi fe emra firavne ve ma emru firavne bir aşidim. Yaksumu kavmehu yemel kıyameti febradu ve bi selvir mevrudu ve utbiyu fiyazi ilanete ve yemel kıyame bi serriftül merfudu. Zalike min embayil kura nekussu aleyke min hakayimu ve hasidim ve ma zalim nehum elakin zalim enfusum fe ma anet anhum aliyetumullet yedun min dunillahi min şeyyil le ma rabbik <laughs> ve ma zaduhum gayret <laughs> edbi ve kezalike asura bi hiza hazel kura ve hiye zalime inne asyehu elim şedid inne fi zalike le ayetel limen hafi azab el ahira zalike yemmecmeul lehun nasi ve zalike yemmeşudum ve manuva nuyahruhu illa li ecelin ma dedim. Yemeyeti la tekellemun esun illa bi izni fe minhum ve sa'idim. Fe mellezine şeku fe finnari lehum fiya zefiru ve şehik. Halidine fiha ma dameti semavatu vel azu illa maşa'i rabbük. İnne rabbeke fealul lima yuridi. Ve mellezine su'idu fe fil cenneti halidine fiha ma dameti semavatu vel azu illa maşa'i rabbük. Ataen gayre mezzüzüm. Fela teku fi miriyetim min ma yabudu hayullahu ma illa ke ma yabudu min kable ve inna lem müeffühüm nesibehüm gayre <laughs> benkus. Ve le kadateyna musel kitabe fahtu leyfefi ve levla kelimetün sebekat mirra mike lekudiye beynehüm ve innehüm lefi şekim minhüm ve inne kullelle male ve fiyennehum rabbuke amalehum innehu bima yaameluna habir <laughs> festekim kema umiyete ve men tabe meake ve la tatqav innehu bima taameluna besir ve la terkenu illellezine zalemu fetemesekumun ve malekum min dunillah min evliya yesum la sarun ve kimi salat tarafin nehari ve zulefe minel leyli innela senati yusibne seyyat zalike zikali zakirinim Vasbiri fe inna Allah la yudiyu ecel musinenim. Felevla kane minel kuruni min kablekum ulu bekiyeti yenhevne anil fesadi fil azzi illa kalilen mimmen enceyne minhümün. Ve tebi alezine zalemü ma utriyefü fiyi ve kane mücimini. Ve ma kane rabbüke li kura bi zulmi ve ehlüha müslihünün. Ve lev şa yara mükeleci al-nasi Ümmete Vahidete ve la yazalune muhtelifin illa rahime rabbik ve li zalike alekahum ve temmet kelimetu rabbike minel emle cehenneme minel cinneti Ve nasi Edme aynin ve kullen nekusu aleyhim en bayr <laughs> rusuli ma nusse bi tu bihi fiyadik ve caike fi hazil Hakû ve mevza ve zikra lil ve kulli lezine la yu'minun namelu ala mekanetikum <Sessizlik> inna amilun ve entezuru inna muntezurun ve lillahi gaybu semavati vel azzi ve ilayhi yurcevul emru kulluhu fabuduhu ve tevekkel aleyh ve ma rabbuke bi gafilin amma tamelun sadaqallahu <Sessizlik>